Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepiniz Xterso Gaming oyun kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Forza Horizon 4'te festival oynatma listesinden fotoğraf mücadelesi görevini nasıl yapacağımızı, yerinin neresi olduğunu söyleyeceğim. Bu haftanın fotoğraf mücadelesi tabii ben tamamladığım için kapalı şekilde gösteriyor, tamamlandığı şekilde gösteriyor. Siz de şu noktaya geleceksiniz. Şöyle yaklaşayım. Gleen Rannoch direğine geleceksiniz. Gleen Rannoch, yani haritanın şöyle genişten bakalım. Şöyle bakacak olursanız Edinburgh'un sol tarafı, yani bu şehir bölgesinin sol tarafında şöyle Gleen Rannoch bölgesi var. Şurada hemen onun şöyle düz geldiğinizde solda bir tane unutulmuş araç yeri var. Böyle biraz da yaklaşırsak bir tane büyükçe direk var. O biri direğin yanında sizin bir tane drivatarın ya da arkadaşınızla fotoğraf çekilmenizi istiyor. Şimdi hemen oraya geçelim. O bahsetmiş olduğum direk bu arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Unutulmuş araç burada. Buradan eğer daha önce bulmadıysanız unutulmuş aracınızı bulabilirsiniz. Diyeceksiniz ki ben burada nasıl drivatar bulayım da fotoğrafını çekeyim. Ya arkadaşlar burada bekleyeceksiniz uzun süre. Böyle görev yapmak için gelenler oluyor. Ya onları denk getireceksiniz. Yani burada muhtemelen drivatar geçmez. Ya da arkadaşınızla, bir tanıdığınızla gireceksiniz, geleceksiniz, fotoğraflayacaksınız. Hem onun hem sizin göreviniz beraber olmuş olacak. Yorumlarda sorulduğu için özellikle arkadaşımın biri çok ısrar etti. Bu videoyu ona özel çektim. Hiç bilmeyenler olabilir. Oyuna yeni başlamışlar olabilir. Bu görevi de yapmak için bu direğin yanına geliyorsunuz. Bu direğin yanına geldikten sonra herhangi bir drivatar veya oyuncuyla, arkadaşınızla fotoğrafını çekiyorsunuz. Şöyle genel olarak zaten tepede direk, kocaman direk. Buraya geliyorsunuz. Arkadaşınız da şuraya bir yere gelir. Fotoğraf menüsüne P ile, klavyeden oynuyorsanız P ile giriyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Enter'a bastığınızda burada 3 tane seçenek çıkacak. Yerinde çekilmiş mi? Sizin arabanızı içeriyor mu? Bir drivatarın ya da arkadaşınızın arabasını içeriyor mu? Şu an ben görevi yaptığım için göstermiyor. Fakat siz de o 3 tikte okey olarak işaretlenecek. Ondan sonra geri geri diyeceksiniz. Oyun modundan, fotoğraf modundan çık diyeceksiniz. Göreviniz yapılmış olacak.
Merak ettiğiniz başka bir şey olursa sorabilirsiniz. Her türlü yardımcı olurum. Baktım anlatamıyorum, videoyla anlatırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. 5 Kasım'dan itibaren Forza Horizon 5 videoları gelecek. Takipte kalın, kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.